Kızım, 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 kızım. Kızım, kızım, kızım hep bir şey oluyor. Ben onu dinlemem lazımdı. Liftopya'ya gitmem lazımdı. Çabuk gel kızım, gel. Kızım gel. Çıkayım, çıkayım, çıkayım. Çabuk çık şuradan. Arabam. Ben niye hopluyorum? Çabuk çabuk, Porsche nerede? Porsche nerede? Porsche nerede? Porsche burada. Şöyle. Çabuk gideyim. Koş koş. Hep hastaneye mi sürmem lazım ben kızımı? Çabuk git. Git ya. Niye çıkıyorsun orayı? Neyse daha hızlı gelirim. Bana kızarlar şimdi. Düzgün park etmesem ya da ben zenginim. İstediğim gibi park ederim. Ve niye Einstein yapamıyorum? Aa, kızım bilmiş o yüzden. Bilge. Bilge Filiz. Ay. Ay. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş ya koş. Salak kafa.
Hanımefendi çıkar mısınız?
Çıkıyorum.
Kızınızı müdahale edeceğiz. Şu kızı götürmemiz lazım şimdi tomografi çekme alanına. Çünkü burasında ameliyat edemeyiz. Çok kötü kafa bacak.
<laughs> Bir sorayım kadınlara.
Ne olmuş?
Bilge! Şey, ne oldu hanımefendi?
Beyin kanaması geçirmiş yere düşmeden ve bacakları bir süreliğine tutmayacak.
Ben o zaman bir koltuk alayım şuradan.
Yani kızınızın son kez istediği bir şey var mıydı?
Aldım. Verdim.
Neydi?
Liftopya'ya gitmek istiyordu en son.
Onu gerçekleştirirseniz kızınız belki yürüyebilir.
Yani şimdi oraya gidersem.
Evet, iyileştikten sonra tabii ki de. Aa, dur bir dakika.
Teşekkürler hanımefendi.
Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi onu görmeye gidebilirsiniz.
Teşekkürler. Hangi odada? Hı?
Bakalım.
İki mi? İkinci odada mı?
Bakalım bakalım, durun bir dakika.
Hanımefendi 2'de mi?
Bakıyorum.
Çabuk söyleyin. Benim kızım.
Şey, tamam ya. Tamam söyleyeceğiz Allah'ım, sakin ol şimdi. Şeyde, CAT scan'de, CAT scan.
Söyleyin. İki mi ne?
CAT scan.
CAT scan mi? Burada mı?
Evet, CAT scan.
Yo.
En arkada.
Ha.
Yani en arkada değil de ondan.
Kızım.
Anne.
Kızım kızım kızım. Merhaba kızım.
Yürüyemiyorum. Bana şey getir.
Ne olmuş? Ah. Aa, getiriyorum kızım, getiriyorum. Ay, koş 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 koş. Al şunu. Çık şuradan. Kızım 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 kızım. Al kızım.
Hiç iyi değilim.
Tamam, ben şuralara bir bakayım.
Gel. Ben Livetopia gitmek istiyorum.
Tamam. Evet gideceğiz kızım, gel. Ha, arabaya gel. Geliyor musun? Evet.
Geliyorum anne. Evde var mı bundan?
Evet vardır. Vardı herhalde. Uçak yerine gidiyoruz ve evimize de gidiyoruz, tamam mı?
Evimize gitmeyelim.
İyi, o zaman uçak yerine gidelim. Yani ausruhen falan yapmak istemiyorsun, öyle mi?
Evet.
Uçak yeri neredeydi? Dur bir şeyi açayım, navigasyon. İyi. Uçak yeri.
Navigasyon açılıyor. Uçak yerine göre bilgi yok. Sürürseniz belki bilgiler açılır.
Bilgi uçak. Maps. Telefonumu açtım. Maps'a girdim. Evet.
Devam gideceksiniz. Devam gidin. Geldiğiniz zaman ben size haber vereceğim.
Allah Allah. Bu neredeymiş şimdi? Polis. Evet. Ha, burası skateboard. Burası şöyle.
Düz giderseniz bulabilirsiniz.
Cam ya.
Düz devam edin.
Otel varmış. Allah Allah. Burada bitiyor. Otelden sonra bitiyor.
Otelin içinde uçak var.
Aa, iyi. Şu önüye bir park edelim kızım. Sonra geliyoruz, tamam mı? Yani geleceğiz. Seviniyor musun? Uy.
Çarptım. Neyse, bize bir şey yapmıyor zaten. Ay şöyle. Çok sinirliyim. Hızlı çıkalım diye böyle park ettim. Gel. Gel kızım gel. Heh. Ben gide duruyorum. Sen gelebiliyor musun? He?
Biliyorum anne.
Gel. Arabanın içinde vardı, evet doğru.
Anne ben söyleyeceğim sana kaçıncı odaya gitmek istiyorum.
Kaça gidelim kızım?
3'e.
Ha, 3'te mi? Evet iyi.
Tamam, şuraya al. Buradan bir tane açarız.
Yes.
Ay.
Ay.
Düşeceğim ya, düşeceğim.
Güzelmiş. Uçak yeri neredeymiş?
Burası uçak.
Dur kapıyı kapatayım.
Burası uçacak bu. Uçan otel odası bura.
Ha, gidiyoruz yani.
Evet.
Kızım nerede? Kızım nerede? Olamaz. Kızım. Kızım ses ver.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu videomuz sona geldi.
geldi ve 5. partta görüşürüz.